Yükseköğretim Kurumları sınavı başvuruları iki Mart'ta sona erecek, ücret ödemeleri içinse son gün üç Mart olarak belirlendi.
Üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerin heyecanla beklediği Y K S için başvuru işlemleri devam ediyor. iki Mart iki bin yirmi bir tarihinde sonlanacak başvurular Ö S Y M A I sistemi üzerinden yapılacak. Y K S'de T Y T, A Y T ve Y D T oturumlarının hepsine girmek isteyen adaylarsa iki yüz yetmiş T L yatıracaklar. Ücret ödeme içinse son gün üç Mart olarak belirlendi. Sınav ücreti ödeme işlemleri bankadan ödeme yapacak olan adaylar için üç Mart iki bin yirmi bir tarihinde mesai saati bitiminde, Ö S Y M'nin internet sayfasında e-işlemlerde yer alan ödemeler alanından kredi kartı, banka kartıyla ödeme yapacak olan adaylarla banka A T M'leri ve online bankacılık üzerinden ödeme yapacak adaylar için üç Mart iki bin yirmi bir tarihinde saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Adaylar başvurudan önce Sağlık Bakanlığı'nın Hayat Eve Sığar uygulaması üzerinden H E S kodu alabilecekler.